Herkese selam dostlar. Bugün aceleciyim. Neden? Çünkü çok heyecanlanıyorum. Bugün arkadaşlar modların arasında hep hayalet kasabaya gidiyorduk. Biraz da yıkık istasyona gidelim dedik. Şöyle yıkıp geçeceğim arkadaşlar. Bir ekip topla diyorum ki bu bayağı bir uzun olacak galiba. Benim ekibi biliyorsunuz zaten. Acımıyorduk. Şöyle güzel geliştirme parçaları vesaire çıkacak arkadaşlar. Onları bir seri toplayalım. Su kuyusunu vesaireyi yapacağız zaten. Onlar için de bize malzeme lazımdı. Gidelim hızlı hızlı toplayalım arkadaşlar. Evet, millet kaçıyor. Eski tren garı ha. Hadi bakalım. Ben yine bizimkileri ekibi hazırlayacağım. Çağır babacığım. Çok seri davranacağız zaten. Hadi hızlıca öldürelim. Hadi abi seri. Şunu ben de öldürdüm. Şuna vurun ya. Vur ağzına ağzına vur ya. Tamam hadi ben indirdim siz gelene kadar. Birileri koşar gelirse. Tamam şimdi kullanma zamanı. Sen de koy. Hadi bakalım. Takır almamışız ya. Takır reis yok ya. Olay değildi. Şöyle vuralım. Benim makine ısındı ya. Makine ısındı makine. İyi tamam, kimseyi kaybetmedik. Güzel. Motor yağı, o lastik hortum. Bak boru geldi arkadaşlar ve bizim paralı asker künyesi. Devam edelim. Kaybedene kadar. Seviyemizin gittiği yere kadar gideceğiz arkadaşlar. Lan boğazım kurumuş. <clears throat> Kurumuş boğazım.
Sen kime vurdun lan şimdi?
Ay lan dövüşüyorlar lan orada. Ne oluyor lan orada? Aha çatışma var. Serseriler. Hadi bakalım. Macera başlıyor arkadaşlar. Bizim ekip. Hadi bakayım. Seri davranalım. Şu arkadaki ergeleyi avladım ben. Tamam. Şunlar gelsin. Bizim karakterler. Şuna vur ablacığım. Tamam. Vallahi çok şey yapmıyoruz ya. Güzel. Takır şey koy. Abi bir kalkan aç bakayım. Ablacığım şuna bir tek atar mısın? Eline koluna sağlık. Tamamdır. Neler aldık? 6 tane kasnak. O 10 demir çubuk, 10 şey. Cam da geldi arkadaşlar. Ve yine paralı asker rütbesi. Böyle böyle kasacağız. Böyle böyle güzel olacak arkadaşlar. Tren garını sevdim yalnız. Gidiyoruz yavaş yavaş. Bakalım neler çıkacak önümüze. Ha, nereye? Gel bize katıl. Hadi bakayım. Kazamız mübarek ola beyler. O ne lan? Beyler bir şeyler oluyor beyler. Oo adam seri davrandı. İnşaatçı. Aa, yine ondan geldi arkadaşlar. Büyük boss da geldi. Ha bunlar çerez ya. O ne lan?
Lan manyak!
Uf. Tank geldi galiba arkadaşlar.
Şunu azıcık ben sıkayım ya. Ben öldürdüm lan. Ben affettim be. Acımam beyler, acımam. 6 tane buji. Güzel. Motor yağı. Silah geliştirmeye müsait bir ortam. Beğendim orayı. Bir ara silah geliştirme videoları da gelecek arkadaşlar. Daha doğrusu eklentiler var ya. Modifikasyon. Yine devam ediyoruz. Oh, ez lan onları. Ne güzel eziliyorlar. Evet. Cephemize girdik. Dayıcım hep sen kaçıyorsun ha.
Alındım, gücendim.
Şu büyük olana sıkacağım. Ona saklıyorum. Ben çok fazla sıktım arkadaşlar. Aa, bombacılar gelmiş. O patlamadan sık ona. O. Kötü oldu. Ablacım şuna acıma ya. Acımayın şunlara ya. Ha tamam, ben yardırıyorum. Tamam güzel. Bir zafer daha aldık. Bayağı karlı gidiyoruz arkadaşlar. 5 kumanyamız oldu. Çok iyi. Çelik levhamız ve levha geldi. İyi. Arkadaşlar biz böyle böyle yapa yapa dediğim gibi şeyi hazırlayacağız. Direkt herhalde su kuyusu falan hazır olacak. Malzemeleri kasıyoruz. Güzel. Şu gazdan iyi etkilenmiyoruz ya. Belki de etkileniyoruzdur. Bakacağım. Yok, etkilenmiyor galiba. Bak dayıcım hep seni görüyorum. Bak hep gözüme batıyorsun ha. Vur babacığım. Hepiniz seri halde koyun. Artık zorlaşmış arkadaşlar. Biraz mermilerim zor. Aa, ben tıkadım ya benim karakteri. Tamam. Abicim, ablacım şuna bir tane koy. Şu gaz çıkaranlar. Aa, kötü. Onlara ben destek atayım bizimkilerine. Şunlara vur ya. Aha, şeyi kaybettik. Bilmem nerede yeni bir şey yok. Batı cephesinde miydi? Doğu cephesi miydi? Bir yerde. Aha. Bir de ödülümüz geldi arkadaşlar. Eşyaları keşif gezisi günlük ganimet penceresinden alabilirsin. Vermezseniz ama çok bozuşuruz. Bir tane motor yağımız var. Güzel. Demir tel geldi. Yürü Ali Cabbar der gibi yürüyoruz arkadaşlar. Evet, gidiyoruz. Geldik. Bak yine sen gidersen belini kırarım dayı. Bu adamı vurun ya. Şuna sıkamıyor mu? O tarafa çeviremiyor mu? Aa, bu sefer kalabalık geliyorlar. Güzel. Şöyle ben bizimkilerine hafif hafif destek atıyorum arkadaşlar. Çünkü zorlaşmaya başladılar. Ölme durumları da sıkıntı olmaya başladı. Ablacığım şunlara bir tek atar mısın? Tamam, birini alsak öbürü rahat edecek. Takır şuna bir tane koy ya. Heh. Tamam. Çok güzel. Vur. Ben de şunları ateş edeyim. Artık zorlaşmaya başladı arkadaşlar, belli yani.
Yani ara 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 gaz atacağım. Bak tek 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 ateş ediyor. Ya öl lan. Tamam. Şu yeni gelecek olanlara patlatacağım. Patlatın. Vurun. Vur. Vur kahveye çıkamasın kahveye. Vur. Şuna da vuracağım arkadaşlar. Hadi bakayım. Vur. Ah ben öldüreyim hadi ya. Bir işi beceremediniz ya. Oo arkadaşlar ben bayağı kablo üreteceğim ya. Aha. Alüminyum blok da geldi ve plastik de geldi. Çok güzel. Devam. Tamam, bizim koloninin sandığı doldu arkadaşlar, doldu. Şu bizim aracı da şey yapmamız lazım. Seni geliştireceğim lan. Daha da geliştireceğim seni. Sözüm olsun. Aa. Aa, çatışma var. Kadın uçtu az önce. Görmedim sanmasınlar. Çağır. Evet, şimdi biraz zorlanmaya başlayacağız. Ya da burası bence zorlanacağımız yer. Koy abicim. Şu ayıya ben sıkayım hele ya. Isınana kadar sıkacağım arkadaşlar. O ayı tehlikeli çünkü. Oo bak gördünüz. Şuradan komboları kullanacağız. Boşa attık. Evet diyor. Yine değdi arkadaşlar, güzel. Aa, kadın öldü. Hayır, bırakın. Bırakın onu. Şu, hadi ya. Bak takır, ben hallettim onu. Şuraya şey at. Tamam ha, adamsın be. Vurun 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 vurun. Bir sana kaldık adamım. Bir sana kaldık adamım. Şunu ben öldüreyim ya. Ayı ya. Ayı ayı. Lan kaybedeceğiz ha. Şşt, lan vurun şunu oğlum. Vur lan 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 vur şunu. Ha. Oh şükür. Ucuyla kurtardık arkadaşlar. İyi, 6 tane daha boru geldi. Hafif parçalar geldi. Güzel. Güzel. Şimdiden ekleyeceğiz bunları. 4 tane de motor yağı geldi. Güzel. Vallahi rahatladım arkadaşlar. Demek ki bir tane daha kazanacağız. Yani 1-2 diye diye gideceğiz böyle. Keyif almaya başladım ya. Bir ısındım ben böyle bir. <clears throat> Bu sefer anormal hiçbir şey yok arkadaşlar. Hayret. İlerledikçe demek ki şunları seri seri atıyoruz. Biz de azıcık azıcık şöyle hafif hafif vereceğiz arkadaşlar. Yani şunu var ya. Heh, bizim de biraz desteğimiz oldu. Vur ablacığım şuna. Tamam, şu harikasın. Oo, yenileri geldi. Şşt, sen şunlara bir kalkan at. Ben de destek atıyorum. Şuralar ısınana kadar vurun abicim. Vur. Heh, şöyle. Güzel. Güzel. Şunu da aldık. Tamam. Benim makine ısındı beyler. Siz idare edin azıcık. Tamam. Çok güzel ya. Yerinde oldu. Şu şey de olsa var ya çok iyi olacak da. Hadi benim makineyi ver. Şu hayvanı alayım. Tamam. Güzel oldu.
Şuraya. Vur şunlara. Sen de vur abicim kalkanla. Adamsın. Ben de destek atıyorum sana. Harika. Aldık arkadaşlar. Güzel. İyi. Karbonat, karbon kompozit Glock planı çıktı arkadaşlar. Güzel. Güzel. En kötü satarız. Planı satarız arkadaşlar. İyi olur. Devam. Bakalım şu an ne çıkacak. Yani başarabileceğiz mi? Ya şu kum bana lazım ya. Şunu veremiyorsunuz bana. Nereye kaçıyorsunuz lan? Ne oldu? Ne geliyor arkadan? Büyük bir şey geliyor galiba arkadaşlar. Bunlar kaçtığına göre yani. Bence başka açıklaması yok. Yani yapacak hiçbir şey de yok. Hadi bakayım koy. Atın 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 atın. Ben de böyle biraz destek atayım. Ya şunların biraz level almak lazımmış anlaşılan. Ha, benim makine iptal. Beyler sizdeyiz. Şunlara vur kardeşim. Adamsın sen. Adamsın. Karakter de değiştirebilirdik aslında. Hep bunlarla gidiyoruz ama. Tamam. Çok güzel. Herkes bir yeteneklerini şey yapsın. Şu ayı bende. Ayı bende. Abicim vur şuna. Vur. Bu sefer gittik galiba arkadaşlar. Allah biraz öyle görünüyor. Ben makineyi çok ısıtmak istemiyorum. Bizim karakterler var ya. Ayı öl. Ha şunu at abi. Şunu at. Ha ha ya. Makine ısındı arkadaşlar. Son bir o kaldı bir ben kaldık. Lan şu makinamı ver. Adamsın be. Son anda yırttık arkadaşlar. Bundan sonrası demek ki geçemeyeceğimiz yer. Bak iki tane anten geldi arkadaşlar. Demek ki daha şeyi de yapsak gerekecekmiş. Asbest. O 10 tane de kumanya verdi. 10 numara. Ben memnunum. Ben razıyım. Hadi bakalım. Vallahi iyi sardı gidiyor arkadaşlar. Yani ben gerçekten şu an keyif alarak oynuyorum. Bunu bir de canlı yayın açacağım. O zaman oynayacağız. Canlı yayın işi ama biraz zor. Biraz zor yani. Hadi bakalım. Ateş. Fire. Tamam. Şunlara bir şey yapalım. Bizim adam nerede ya? Ne oluyor arabanın? Biri alarm öttürüyor. Şu bizim eleman niye çalışmıyor? Yatıyor musun sen abicim orada?
Bundan sonra böyle çalışmayacağım.
Heh, vur bakayım. Şu adamın hiç umurunda değil ya hayat. Ha, o mu çalışıyor yoksa? Yo.
Çalışmayacağım.
Vallahi bak. Zorlanmaya başladık arkadaşlar. Şu eleman çalışmıyor çünkü. Ne oldu, senin kombon mu bitti ya?
Bundan sonra böyle.
Yenisi geliyor. Hayırlısı diyoruz. Ayılar da geldi. Şunları koyalım. Ben şu ayıya çalışayım arkadaşlar. Bu sefer öldük arkadaşlar ya. Belli. Şu adama acımayacağım. Bak şu kadının ölmesine. Oo. Bu sefer garanti kaybettik arkadaşlar. Şunu öldürsem bile bozguna uğradık. Her şey buraya kadardı. Çıkış yap.
Geliştirmeleri arkadaşlar, normalde geliştirme var elimde. Onları canlı yayın açtığımda kullanacağım. O zaman da zaten hani ne zaman olur bilmiyorum. Zaten duyurusunu yaparım birkaç gün önceden de. Ya da belli de olmaz. Sürpriz biçimde açarız. Sen iyi, aferin ya, bak burası çok kötüydü. Toparlayın burayı. Sen ne yapıyorsun oraya yatmaya? Şşş, buraya gelmiş pizleniyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şuraya bir gidelim bakalım sandığımıza neler geldi. Bundan ben de uçuracağım.
Oh ya! Alacak babam.
Bakıyoruz neler gelmiş arkadaşlar. 6 tane bu arada kablo gelmiş. Güzel. Çok iyi. Şu 28 taneyi alabilirim. 10 tane borumuz var. Arkadaşlar 5 tane de levha dediği çatılarda kullanılan şu 6 tane de şey var. Çok iyi. Bujimiz falan bayağı birikti arkadaşlar. Bakın mesela burası kasnak. Bunlar hep şey ya. Bir gidelim şu jeneratör olayına bir bakalım hele. Biz bunda ne alemdeyiz ya? Bir de bunu geliştirmek lazım. Bakın şunun 5 tanesini bulduk. Şu biraz sıkıntı arkadaşlar. Bol bol alüminyum kasmam gerekecek. İngiliz anahtarı hallederiz. Bu da halledilir. Şu çok kolay zaten. Ya burada her şey kolaydı arkadaşlar. Bir beni şu ve şu zorlayacak. Onun haricinde her şey gayet yolunda gözüküyor yani. Böyle korktum arkadaşlar. Ben gideyim. Şuraya şunları ekleyeyim. Yani ne olur ne olmaz arkadaşlar. Elimizde bulunsun. 6 tane üretmişiz. Yapacağız. Buralar bitecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Artık videoyu burada sonlandıralım. Beni desteklemek isterseniz arkadaşlar o güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi esirgemezsiniz. Kendinize tekrardan çok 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 iyi bakın arkadaşlar. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.